Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi Minecraft'ımı yapıyorum. Evet. Bildiğiniz kendi Minecraft'ımı. Nasıl yaptığımı bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdi Creative Mode olsun. Burada kendi ayarlamalarımı yapacağım. 3D olsun. Bunu çıkart. Ne oldu? Çok da bir şey anlamıyorum. Burasını çaktırmayın. Başka. Mesela bu olsun. Bu olsun. Yok. Bu olsun mutlaka. Şimdi geriye kaldı new, yani yeni. Adını koyak. Arkadaşlar bir dakika durun. Ha, geldi. Ben bunu halledip geliyorum. Bu arada <clears throat> bu oyunu benim özüm de tam öğrenmemişim bu programı. O yüzden affedersiniz bir hatam olursa. Yani sonuçta usta bir yazılımcı değilim. Şimdiye kadar oyun düzeltsem de motorlardan düzeltmişim de. Arkadaşlar bir dakika durun. Bu neden böyle? Evet. Amacımıza ulaştık. Ulaşmasına da. Şimdi Creative moddayız. Akşam üstelik. Envanter sistemi çok kötü. Kendi oyunumda bulduğum hatalardan birisi. Ha. Nihayet. O ha. Yok daha neler. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu galiba yüklediğim data pack'ti mi nedirse ondan oldu. Bu arada bu Minecraft değil, başka bir şey. Başka bir uygulama. Ne olduğunu adını biliyorum fakat nasıl olduğunu söyleyemeyeceğim. Bir sonraki videoya şey lazım. Konu lazım. Kova bile alamıyoruz. Neyse. Şimdi bu kreatif mod. Ha, buraya koysam gelir. Bu dürbünün hiçbir anlamı yok çalışmıyorsa. İki tane yatak var. İki tane yatak var.
Neyse. Bir de bakalım. Her şey var. Bir dakika, bir dakika. Ateş mi bu? Ateş neden var? <laughs> Ateş koyabiliyoruz bildiğin. Ateş bloğu var oyunda. Arkadaşlar, bu oyunu nasıl paylaştığımı da bilmiyorum. Yani daha yeni yeni başladım. Dedim ki videosunu bir çekeyim. Bu arada uçmaya çalışıyorum. Uçma galiba yok. Varsa da ben bilmiyorum. Bir dakika, bu ne şimdi? Dur bakalım. Bu büyüteç özelliği var. Aha, harita ekledim oyuna. Harita özelliği de varmış. Başka ne var? Mesela mob var mı mob? Yani canlı. Bu da değil. Burada mı? Galiba oyunda canlı yok. Tam bilmiyorum ama olmayabilir yani sonuçta. Sonuçta Minecraft'ta değiliz. Bence o vardır ya. Neyse, bu kadar video yeter.